Hepinize selamlar ve merhabalar dostlar. Hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün başlığında görmüş olduğunuz üzere nasıl bedava bir şekilde para kazanabilirsiniz, bugün size bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Aşağıda açıklama kısmında uygulamanın linkini bıraktım. Oradan gidip kayıt işlemimizi gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt işlemi için bir tane cep telefonu, şifre, ondan sonra doğrulamaya girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları girdikten sonra hesabınızı başarıyla kaydetmiş olacaksınız. Şimdi hesabıma girip geliyorum. Evet arkadaşlar, uygulamamıza burada işte dediğim gibi sistemin kendi tanıtımlarını görebilirsiniz. Ürün kısmından arkadaşlar yatırım yapabileceğiniz şeyler var. En düşük 500 liralık bir yatırım yapabiliyorsunuz. En yüksek ise onu da zaten göremiyoruz. Şu ana kadar satışı verilmiş. Şu anda 500'den 1000 liraya kadar var arkadaşlar. Kısa sürede amorti edilebiliyor. Hani 20 gün, bir ay içerisinde amorti edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada recharge öğretim var. Recharge öğretimine tıkladığınız zaman işte buradan official gruba tıklayacaksınız ve sisteme para yatırmayı öğreneceksiniz. Withdrawal kısmından para çekilebiliyor arkadaşlar. Bunun için de tabii ki ilk önce yatırım yapmanız lazım. Banka hesabı kısmından bankanızı girmeniz lazım. Benim siparişim kısmından işte hani şeyiniz varsa onu yapabiliyorsunuz. Benim takım kısmında da arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ederek sistemlere para kazanabilirsiniz. Mesela seviye 1 için %15, seviye 2 için %3, seviye 3 için %2 gibi arkadaşlar. Ben kısmına geliyorum. Investment Product var arkadaşlar. İşte burada tıkladığınız zaman size satın alabileceğiniz şeyleri gösteriyorlar. Withdrawal kısmında dediğim gibi satın alım yapabiliyorsunuz. Müşteri servisleri var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi para çekme bilgileri falan fişman var burada mesela arkadaşlar. Buradan hemen çıkıyorum tekrardan. Telegram resmi kanalları var. Çıkış var. Yönlendirme bağlantısı dediğim gibi zaten bağlantınız sizin referans bağlantınız. Şimdi paramız var arkadaşlar bizim 560 lira. Bunu çekmeyi deneyeceğiz. Bakın buradan 560 yazıyorum. Çekilme kısmına geliyorum. Para çekme talebimiz gönderildi dedi. Şu anda para çekme talebimiz gönderildi. Gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sisteme birkaç güncelleme geldi. Bundan dolayı videolar arası birazcık fark olabilir. İlk öncelikle sisteme gelen güncellemelerden bahsedeceğim. Artık kayıt olduğumuz gibi bize 50 TL'lik bir bakiye verecek. Normalde bu 10 liraydı. Şu anda 50 TL oldu arkadaşlar. Şu anda yapabileceğimiz en düşük şarj 500 lira. Minimum para çekme tutarı 100 lira. Takım davet ödülü %15. Bunlar zaten geri kalanı normal. Para çekme süresi de 24 saat diyor arkadaşlar. Benim para çektiğim güncellemeden sonra para çekme yarım saat içerisinde gelmişti. Şuradan ben kısmına tıklıyorum. Withdrawal kısmına tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz üzere arada bir 6 günlük fark var. 6 gün boyunca güncellemenin gelmesini bekledim. Güncelleme geldi. Paramı çektiğim gibi yattı arkadaşlar. Param burada birazcık değişik gösteriyor. 5'i 1 geçe diyor ama 5'i 1 geçe çekmemiştim ben. Zaten şimdi IBAN'dan da göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere 560 liralık tutar da bugün hesabıma yansıdı. Zaten yarım saat içerisinde falan dediğim gibi geldi. Onun haricinde arkadaşlar zaten sistemde farklı başka da bir değişim olmadı. Sistemin linkini dediğim gibi aşağıda çıkan kısmında bıraktım. Oradan gidip kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.